Son yıllarda giderek artan iklim krizi tüm dünyayı etkisi altına aldı. İklim değişikliği nedeniyle düşük ve orta gelirli yüz otuz beş ülkede yaklaşık dört virgül dört milyon kişi güvenilir içme suyuna erişim sağlayamıyorken, Türkiye'de de meteorolojik afetlerin sayısı ciddi ölçüde arttı. İklim değişikliğini yakından hisseden Türkiye'de özellikle sel ve yangın sayılarında artış görülürken, Çukurova Üniversitesi'nin yaptığı araştırmaya göre bin dokuz yüz doksan dört yılında otuz beş kırk aralığında olan meteorolojik afet sayısı iki bin yirmi üç yılında bin dört yüz yetmiş beşe ulaştı. Enerji kullanımı, çevre kirliliği, hava kirliliği gibi başlıca problemlerin neden olduğu iklim değişikliği aynı zamanda ülkelere ve yerel yönetimlere maddi olarak zarar veriyor. Şanlıurfa'da da büyük ölçüde boy göstermeye başlayan iklim krizi kentte hava sıcaklığını ciddi manada etkiliyor. Uzmanlarsa iklim değişikliği ile ilgili her geçen gün uyarılarda bulunurken, Avrupa Birliği İklim Paktı Elçisi Ahmet Doğan iklim değişikliğinin zararlarını anlattı.
Doğal kaynakların kullanımı, sanayi üretimi, e, kentleşme ulaş ve ulaşım gibi diğer faaliyetler hızlanmaya ve yaygınlaşmaya ve giderek fosil yakıtların kullanımının artmasıyla iklimde de daha önce görülmemiş e, derecede hızlı bir değişim içine girdi. İklimle mücadelede e, en önemli çözüm alanlarından biridir. Bunun için kent temelli çözümler dediğimiz enerji, ulaşım, kentsel planlama, yeşil alanların artırılması, binalarda enerji dönüşümü ve atık yönetimi gibi alanlar baş belediyelerin, otoritelerin ve karar vericilerin özellikle ilk etapta e, yoğunlaşması gereken alanlardır. Örneğin enerji alanında kentler ivedilikle mevcut fosil yakıtlara e, bağlı enerji rejimlerine e, terk etmelidir. E, belediye binaları olsun, kamu binaları olsun fosil yakıtlardan uzaklaşmalı ve enerji korunumunu sağlamalıdır. Yine ulaşım alanında kent içi ulaşımını daha çevreci, temiz, sürdürülebilir yöntemlere dönüştürmelidir. E, mümkün mertebe motorlu araçların e, azaltılması, kullanımının azaltılması, toplu taşıma e, araçlarının arttırılması, bisiklet yollarının arttırılması ve kent içi planlamayla yeşil dönüşüme ayak uydurması gerekmektedir. Artan sıcaklıklar dünya genelinde iklim krizinin etkisiyle en çok etkilenecek bölgelerden birisi Türkiye. Güneydoğu bölgesi de e, kuraklıkla ciddi derecede e, baş başa kalmış bir bölge. E, Şanlıurfa'da e, özellikle tarımsal alanlarda son yıllarda bu kuraklığın etkisini önemli ölçüde hissetmekteyiz. Ee, özellikle tarımsal alanların etkin kullanılamayışı, tarımsal sulamada yine sulamanın verimsiz olması ve bilinçsiz sulamanın artırılması e, ürün tahribatına neden olmakta. E, topraklarda yine anız yakmaları denilebilir. Bunlar hepsi e, toprağın e, veriminin azaltılmasını e, Azaltılmasına neden olmaktadır. O yüzden hem biyoçeşitlilik azalmakta hem de kuraklığa sebep olmaktadır. Aşırı sıcaklıklar da e, zaten bu kuraklığı e, daha da hızlandırmaktadır.